Türkiye'ye geldiniz.
Evet, öyleydi. Evet.
Evlenip mi geldin?
He?
Evlenip... Ha? <laughs> Harika. Doğalı bu ya, doğalı bu ya. Ha diye, evet. Doğalı bu. Evlenip mi geldin? Evlenip geldin.
Evet, ben İspanya'da evlendim. Türk. Benim eşim Türk.
Evet, eşiniz Türk. Kaç senedir evlisiniz?
Ben on üç sene evliyim.
Öyle bir söyledi ki hiç olmayacak bir şey gibi yani.
Evet. O- Yani.
on üç sene evliyim, hala evliyim yani.
on üç. on üç, evet. on üç. İki tane çocuk var.
Maşallah.
Birisi on iki, birisi beş yaş.
Birisi on iki, birisi beş yaşında.
Evet, evet.
Sen, ee, ya ben senin ismi niye niye tutamadım ben aklımda senin ismi?
Ben evlenmedim ya. Chaby, Chaby.
Chaby, Chaby.
Bana sorsan.
Tamam ama bir... <laughs> Pardon, haklısın. Ayıp olmasın. <laughs> Ayıp olmasın diye sen daha evlenmedin. Ee, bir Koreli'ye en çok neyi soruyorlar Türkiye'de? Koreli olduğunu söyleyince en çok neyi soruyor bizim milletimiz?
Ya ilk karşılaştığım soru Japon musun?
Japon, evet.
Evet, çok bütün çekikler Japonya Türkiye'de.
<laughs> Biz de, biz de hemen Japon, evet.
Öyle öyle.
Evet.
Ya ondan başka Türkiye'de bilmiyorum ne soruyorlar. İşte Kuzey Kore ile Güney Kore nasıl, niye böyle? Ya sanki bütün dertleri oymuş gibi.
Hmm. <laughs>
Yani ne kadar
Çok iyi. Dert ediyoruz. Orasını dert ediyoruz ya. Dertliyiz abi, dertli. Her yeri dert ediyoruz kendimize. Jackie Chan'e benziyorsun falan gibi şey.
ya Bruce Lee, Jackie Chan, işte artık Gangnam Style çıktı.
Evet. <laughs> Ee, sen Türkiye'de ilk geldin nelere şaşırdın?
Ben minibüs olaya çok şaşırdım. Zaten minibüs.
Ne? Minibüs.
Bütün ilçeyi alıyor ya o minibüs bir kere.
<laughs> Çok güzel.
Ve
<laughs>
ve <laughs> otur, oturdum, oturdum koltuğa.
Dur.
Arkadan biri vuruyor. Ben diyorum ne oluyor ya? Falan bakmıyorum. Herhalde çekeyim, işte uzak doğuluyum, fotoğraf çekinmek mi istiyor acaba? İşte where are you from mu diyecek. Falan bekliyorum yani bir şey demiyorum, camdan dışarı bakıyorum falan filan. Allah Allah falan sesler geliyor. Para uzattı.
Evet.
Ben de diyorum ki ya o kadar şey mi gözüküyorum acaba? Yani
<laughs>
İhtiyaç sahibi.
Ya güzelmiş. Güzel. Sen parayı sana verdi hani.
evet yani
Ay yazık gurbet elde bunun başına iş gelecek. Üç beş topladık minibüste para topladık sana diye.
ondan sonra parayı geri uzattım, bozuk parayı. Sorry dedim, uzattım, gülüyorum hala. Adam da diyor, tekrar vuruyor. Ya oğlum uzatsana diyor. O zamanlar Türkçeyi anlamıyorum tabii ki. Ondan sonra anladım ki Sarıyer falan işte oraya buraya.
Sarıyer, evet. Minibüste, bizim minibüslerde ortaya oturmanın bir sorumluluğu vardır.
Evet öyle.
O sorumluluğu alabiliyorsan ortaya oturacaksın, yoksa en arkada kendi köşe.
Aynen öyle.
Başka neye şaşırdın, var mı öyle enteresan bir şey?
Mesela şimdi televizyona çıkıyorum, Elinoğlu diye programına çıkıyorum.
Evet.
Ondan sonra mesela sokağa gidiyorum, herkesle kanka olmuşuz. Haberim yok ama. O Koreli lan gel buraya falan. Hani tanımıyor.
Ne diye bağırıyorlar yolda sana?
La Koreli.
Lakabın Lan Koreli.
La, la.
La Koreli buraya gel diyor. Gidiyorum, çay veriyorlar falan.
Gidiyorsun çay veriyorlar. Abi ne güzel.
Türk olmuş hocam adam. Türk olmuş abi.
Abi harika ama bizim milletin de güzel. Lan Koreli gel bir çay içelim ya diyor.
Türk ismin var mı? Nasıl?
Misafirperver
Türk ismin var mı?
Yok.
milletiz valla.
Yok mu? Türk pasaportu alınca hani Türk ismi veriyorlar.
Ben Türk pasaportum yok. Ben Kore vatandaşıyım.
Ha öyle mi?
Ha, Kore vatandaşı.
Evet evet.
Ya Manuel sende de enteresan bir şey var.
Ya bayağı evet.
Sen de dur bakayım. Ee, ya sen bir şey anlatmışsın, bayıldım ona ya.
Hangisi?
Kahveleri, bizdeki kahvehaneleri görünce çok şaşırmışsın.
Ha evet, ondan köyden olmuş. Yani burada Türkiye, e, İstanbul'da değil, köye giderken böyle geziyorum. Ben gezmeyi seviyorum.
Evet, evet,
Köye gidiyoruz, tamam mı? Köy.
evet, evet.
Bildiğiniz Türk köy. Siz biliyorsunuz zaten.
Tamam anladık, tamam köy tamam.
Ha. Orada bomboş, bomboş, kimse
Biz biliyoruz kardeşim, sen bil.
Manuel bunlar Türk.
yok. Tamam.
Bunlar Türk. Türk anlıyorlar.
Bomboş.
Şey yaptım.
<laughs> Bomboş, tamam mı?
Evet,
Ama bir yer var böyle ışık gibi, tamam mı? Orada kahve, ne diyorsunuz siz kahve?
evet, kahvehane.
otuz tane adam oturuyor.
Evet, evet.
otuz. Ben diyorum Allah Allah, kadın yok. Tamam.
Kadın yok, evet.
Ben şey eşime diyorum ya bu şey özel mi? Yani terk etmiş mi? Ke- kadınlar terk etmiş mi bu köyden yani? Yok mu artık? Ona...
Ya, ya bu şey zannetmiş o bizim kahvehanede sırf erkek oturunca. Hani kadınlar bunları terk etmiş, oraya terk edilmiş bir sürü herif oldu böyle otur.
Vallahi öyle geldi bana. Öyle geldi bana. Yani şey e, artık istemiyor yaramaz e, erkekleri öyle bırakıyorlar orada. Ondan sonra tabii ki öğrendim şeyleri.
Sen bir de nazar, nazara şey şaşırmışsın, kulağa çekip buna falan.
Öyle. Ha o ba baltı, baltı inanç, no?
Batıl inanç, evet.
Baltı inanç. O, o, o da şaşırdım yani.
Evet.
Böyle herkes böyle ve e, böyle yapıyor veya bir sürü hareketler var.
Evet. <laughs>
Tamam mı?
Sana, sana sadece bu mu denk geldi? Ondan bir tane daha vardı.
Evet. O evet, evet.
Ona denk gelmedin değil mi? Orada sıkıntı yok yani. Evet.
Evet. Ama bilmeden bana çalışmıyor o.
Sizde, <laughs> sizde,
<laughs>
sizde, sizde nazar yok mudur? Nazar değer falan, aman falan diye bir şey yok mudur?
Ee, şey var gibi, nazar, nazar var bizim.
Evet.
Tahta vurmak da var.
Tamam işte.
Evet.
Evet, o biraz Akdeniz bir şey galiba.
Evet.
Ondan sonra ama nazar böyle sizin gibi böyle bir göz, yani bir şey.
Nazar boncuğu.
Moncuk, no?
Ha.
Ee, öyle bir şey yok. Yani ama mal de ojos diyoruz.
Öyle bir şey yok.
Yani kötü göz.
Ha, kötü göz. Evet.
Evet, o var.
Ha, o var ya. Kem, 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 kem.
O var. Ha. Kem ne demek?
Takılıyormuşum, tutamıyorum kendimi. Kem, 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 kem. <laughs> Allah. Şeye, e, sana neyi soruyorlar Türkiye'ye, yani bir İspanyolum dediğinde?
Yani beni çok futbol şeyler diyorlar.
Doğru.
Yani İspanya'nın futbol işte meşhur. Ve benim adı biraz e, özel. Yani Manuel.
Manuel.
Evet.
Orada var ya, kafa yedim on sene.
Otomatik değil yani, anladın mı? Otomatik değil.
Sen sen biliyor musun on sene aynı şaka olur mu yani şey?
Ne? Nerede? Ya çok, bir dakika.
Bir dakika.
Manuel ya, hani elle <laughs> yapın, kullanılan. on sene aynı şaka mı yapılıyor?
Aynı aynı. Ve biliyor musun hiç e, fark etmiyor kim. Yani her sınıfta yani mesela usta diyor, doktor diyor, ima, mimar diyor.
Otomatik değil mi? Manuel mi diyor?
Ben dedim ya o kadar yani şey herkes.
Telefon.
Hı.
Ee, o on sene her seni arıyor.
Beni mi arıyorlar?
<laughs> Seni, seni arıyorlar.
Otomatik demek istiyorlar.
Ee, on sene aynı şaka yapılır. Beni hala yolda görünce beyaz diyorlar. Efendim diyor, ben de siyah diyor. Evet. Yani o, ona ne yazık ki bir maruz kalıyoruz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.